Minecraft ama toksik oluyoruz. <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ata. Bugün sizlerle beraber Bedwars ama toksik olacağız. Evet, Bedwars'a toksik olacağız. Uzun zamandır olmuyorduk. Birazcık da böyle kendi keyfimin kahyasına bakmak istedim. Birazcık, birazcık sinirlendireceğiz. Küfür yiyeceğiz bu videoda ama sizin için değer. Neyse. Bir şey fark ettiniz mi? Yüksek ihtimal fark etmediniz. Ben çünkü daha beni tanımıyorsunuz yüksek ihtimal. Ama şöyle diyeyim, ben birkaç hafta sonra kaydalıyorum. Nedenini şimdi size anlatacağım bu video için. Ama öncelikle daha fazla bu tarz videoların gelmesi sadece böyle pip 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 çık çık gidiyorum ama. Evet, bugün toksik olacağız. <laughs> Şükürler olsun söyleyebilirim aga. Ee, bekle. Öncelikle hmm. Öncelikle ben şu yan adamı eleyeyim. Direkt ortaya gideceğim. Normalde ortaya gitmiyorum. Aga <laughs> bana mı hile denk geliyor yoksa ben mi şeyim? Anlamadım ama bir dakika, biz toksik değil miyiz? Bir dakika. Hileyi kapa, o hileyi ban geliyor. This is the toxic arkadaşlar şu an yani. Bu yaptığı toksiklik değil de ne? Bana bir iki dakika söyler misiniz? Ağlamak olabilir. Ama yani bence toksik. <gasps> Yukarıda gördüm. Ban çık ban ban çık ban ban. Benim reaksiyonda taktiğim var böyle. Şöyle yapıyorsun. Şöyle şöyle vuruyorsun, adamı öldürüyor. Aynı taktiği yapacağım şimdi. Hop bye. Aa, ben sarıyı kırmıştım değil mi? Ağla. <laughs> Direkt ortaya gideceğim. Kırmızıya gitmek yerine. Ne çünkü bizim acilen ortadan okyaya... Oğlum ben niye toksik oluyorum ki? Zaten ortayı topluyorlar. Ama bekle, yine de bir ortaya bir sağlam girişmeye çalışacağım. Savurucu çubuk alacağız, obsidyen yapacağız. Bu bölüm çok şey yapacağız. Çok! Neyse, ufaktan neden e, video atmadığımı size söylemeye başlayayım. Zaten sesimden anlayacağınız gibi yeni mikrofon aldım ama spawn oldu. Benim mikrofonum bozulmuştu, öyle garip garip olaylar olmuş ya. Ben şunu alayım arkadaşlar, devam edeceğim. Ben çünkü birazdan ortada üç dört kişinin fight'ı dönecek. Of, final fight, boss fight, herkes de fight. Aa, kimse yok lan ortada. Oha, hem set hem de şey alacağız. Mükemmel lan. <gasps> Olsun, set almayalım. Ödümü kopardı ya. Bir anda önüme jumpscare gibi çıktı. Bu arada o adamı kovalamadım. Yani çünkü e, okey alacağız. Yani çok riskli bir şekilde orada hamleler yaptığım için bir tık böyle yaptım. Neyse, elmas set için şunları yatıralım hemen şuraya. Şimdi şunları hemen sap hop hop zart zurt tam. Şimdi bittiniz oğlum. Bekle, birazcık daha blok alayım. Şimdi köprü fight'ta falan geliriz ya. Tamam, şimdi bittiniz.
İnşallah buradan bir yerden ateş topu yemem. Ha. Tamam, elemeye başlıyorum ben o zaman, o zaman ufaktan. Nasıl olsa ölümsüzüz artık. Yani teknik olarak. Bam. Ya benim aim'im çok kötü oldu. <laughs> O ebesini kadar vuruyormuş bu arada. Ya samimi söylüyorum, bayağı vurmuş. Aha gel. Hop. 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 Hop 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 hop. Hop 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 hop. Gel gel. <laughs> Abi ben adamın yatağı yoksa Kuçere. Neyse arkadaşlar yine. Ee, bence şey yaptım. Bence okyay mevzusunu hallettik. Bence okyay mevzusunu hallettik. Şimdi sıra geldi obsidyen mevzusuna. Bekleyin bir su içeyim. Oh. Çok şükür ya Rabbim. <laughs> Bu arada mouse seslerim falan fazla geliyorsa üzgünüm. Onu ben edit'te halletmeye çalışacağım. Ben çünkü koyacak bir yer bulamadığım için e, klavyeyle şeyin mouse'un tam yanına koydum şeylere. Mikrofona. Ben çünkü öyle böyle sağlanan tripod, tripodlu da işte iki santimlik tripodlu. Ayakta durabilsin diye bir tripodu var. Abi orada tutunsaydım en efsane clutch oluyordu ha. Neyse bekle dur. Neyse. Şöyle bir daha gidelim hemen. Abi amacımız şey yapmak. Set met yine çekmeyeceğim. Normalde set çekilir ama ben çekmeyeceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Aa maviyle. Maviye de aynı taktiği uygulayayım mı? Tilt. Abi bak şu kafamdaki kafamdaki o bak kafama blok çarpıyor. Dünyanın en saçma sebebi bu arada. Ortaya gidelim. İyiyim.
Abi mor nerede? Aha mor çapraza gitmiş. Okey, çok iyi. Aha T N T jump. Helal. Neyse biz o zaman obsidyen görevimizi yapalım bence. O ufaktan. Şuraya şimdi size dünyanın en iyi çapraz yolunu çekeceğim. O sırada düşen ben. İyi izleyin abi. <laughs> Tamam. Yaptık abi. Görevimizi tamamladık bence. Ben yine elmasları kullanırım diye alıyorum ama inşallah ölmem. Sadece sekiz tane zümrütünüzden ödünç alıp gideceğim abi. Oğlum bu ne? Ba- benden bal akıyor ha. Kimse ortaya gelmiyor ne? Herkes çaprazlardan dolanıyor cidden. Ben de normalde toksik olmasa... Oğlum! Ben iyi ki böyle yapıyorum ha. Çünkü to- toksik videosu çekmesem ben de çaprazdan gidiyorum.
Terlik alacağım ölmeyince.
Ne?
Terlik alacağım. Hepsini almışsın.
Ne?
Terlik alacağım terlik.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar annem geldi ortaya, bekleyin. Hop hop hop. Neyse ben obsidyenle şeyi alıyorum beyler. Bekle. Hop hop hop. Öncelikle obsidyenimizi alalım hemen.
Rush.
Ya ya da aslında şöyle yapabiliriz. Bekle. Şöyle yapabilir miyiz arkadaşlar? Ya. Sıçtık arkadaşlar, sıçtık. Evet. Batırdık. Hileciye elmas set yaptık. Hileciye elmas set yaparsak çok kalbim kırılır aga. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar hileciye elmas set yapmamamız lazım ama. Ben bu elmasları sen elmas set çek diye mi yaptım oğlum? Videoyu sabote ediyor. Bitti şimdi sen. Oh! Elmas set çekmiş. Hi Hileli. Ya abi aslında bir dakika, ben adam hile ya. Belki adama bir şekilde hit atabiliriz ya, bekle. Bir dakika. Bir dakika, taktiksel oynayacağız. Videoyu falan boş verin, ben bu adamı öldüreceğim. Öncelikle ne oluyor biliyor musunuz? Bak. Yağdın onun şeyini kırmış. Ne yapacağız? Bu ortaya gidecek şimdi. Ne yapacak? Mora gidecek. Bu mora giderken bunun arkasında ateş topu... Aa! Düş! Düş! Sen şimdi. Heh, tamam. Okey. Tamam. Eledik arkadaşlar. Evet. <laughs> Neyse, görev completed olduğuna göre biz toksikliğe devam edebiliriz. Bak normalde şu an yatağım var, her şeyim var. Yatağımı kırmaya gidecekler yüksek ihtimal. O yüzden bir tık daha ortadan çabuk olup benim tekrardan obsidyenleri almam lazım abi. Bekle, dur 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 dur.
Ee, kankam sekiz tane zümrütün var mı? Abi sekiz tane. <laughs> Bekleyelim şurada biraz. Abim teke tek kaldık. Ne yapacağız? Hadi be sen. <laughs> Hadi gel oynayalım. Hadi evet, final fight, boss fight, oyunun bitiş fight'ı. Hop hop gel, e gel, e gel. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Yeah, right, break. Neyse ben de video, burada videoyu sonlandırayım. Öncelikle daha fazla bu tarz videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz ki bu beni çok sevindirir. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.